Merhaba Yılmaz.
Merhaba Züleyha. Otursana. Bir şey içer misin?
Yok, içmeyeceğim. Çok kalamayacağım. Oğlum babaannesini bıraktım.
Doğru, bir oğlum var artık değil mi? Çok güzel görünüyorsun. Oğlunun adı ne?
Adnan.
Adnan. Demir Yaman'ın babasının adı. Hayat ne garip değil mi Züleyha? Bizim de hayallerimiz vardı. Bizim de çocuğumuz olacaktı. Oğlan olsun isterdik. Sen adının Yılmaz olmasını istiyordun, ben Ayhan. Küçücük bir evimiz olacaktı. Ayhan Usta dükkanı bana devredecekti. Çocuğumuz olunca sen terziden çıkacaktın, artık çalışmayacaktın. Kıt kanaat geçinecektik ama mesut olacaktık. Bir lokma bir hırka yeter diyorduk. Sen demiştin, hatırlıyor musun? Bir lokma bir hırka.
Yapma ne olursun Yılmaz. Ben böyle olsun istemedim.
İstemedin mi? Züleyha. Demir mi seni zorladı?
Kurban olduğum yalvarırım söyle, Demir mi seni zorladı? Söyle, korkma. Züleyha. Demir sana ne yapmış olursa olsun sen benim için tertemizsin. Lütfen söyle. İstersen çekip gideriz buradan. Oğlunu da alırız, çekip gideriz. Ben oğluna baba olurum. Evladım olur o benim. Lütfen söyle şimdi. Demir mi zorladı? Hadi söyle ne olur.
Hayır. Demir bana zorla bir şey yapmadı. O öyle biri değil zaten. Beni seviyor.
Sen de onu seviyor musun? Sen de Demir'i seviyor musun Züleyha?
Yılmaz ne kadar...
Soruma cevap ver! Sen de onu seviyor musun?
Niye illa söylemeye çalışıyorsun? Ne halde olduğumu görmüyor musun?
Sen de Demir'i seviyorsun.
Ben bir gün böyle karşı karşıya gelemeyeceğimizi bilsem.
Bilseydin ne olurdu? Demir'in karısı olmaz mıydın? Ne olurdu bilseydin?
Anlamıyorsun.
Neyi anlamıyorum? Demir'in servetini seçtiğini mi anlamıyorum? Gözünü nasıl boyadığını mı anlamıyorum? Benim bir kalemde nasıl... Ağlama! Yüzüme bak! Neyi anlamıyorum?
İdam yemişti. Seni asmasalar bile ömür boyu mapus yatacaktın. Çok yalnız kaldım. Kimsesiz kaldım. Konaktakiler bana düşman oldu. İstanbul'a gitsem abim beni yine satacaktı.
Çaresiz kaldım. Ne yapabilirdim?
Sen seçtin bunu. Kabul etmeyebilirdin. Seni zorlamadılar, sen seçtin bunu. Sen seçmedin mi? Sen serveti seçtin.
Servetle alakası yok.
Neyle alakası? Neyle alakası var?
Demir beni öyle güzel sevince
Sen de ona aşık oldun. Ben buna zaten çoktan inanmıştım. Bana iki satır cevap yazmadığın gün inanmıştım. Ama insan inanmak istemiyor işte. Keşke yazsaydım be. Keşke iki satır bir şey yazsaydın, seni unuttum deseydin, seni gönlümden sildim deseydin de ben yolumdan çekilseydim. Yazsaydın seni anlardım biliyor musun? Ama sen yazmadın. Ben her Allah'ın günü Allah'a dua ettim. Bir şey yazsın diye, iki satır bir şey yazsın diye. Her Allah'ın günü gardiyanın yolunu gözledim. O koğuşa girdiğinde benim yüreğim yerinden çıkıyordu. Allah'ın günü. Ama sen yazmadın. Ama ben o halde bile seni düşündüm biliyor musun? Benim kurban olduğum zor durumdadır, dardadır dedim. O yüzden yazmamıştır dedim. Ben o anda bile seni düşündüm. Allah benim bin türlü belamı versin. Beni idama sen mahkum ettin Züleyha. Mahkeme değil.
yazmazsam zaman unutursun zannettim.
Böyle mi düşündün? Benim orada tutunacak tek dalım sendin, sen böyle mi düşündün? Yazıklar olsun. Ama şimdi Demir'i sevdiğine inandım. Demir Züleyha seni bir haftada unuttu derken haklıymış. Şimdi inandım. Eyvallah. Şimdi onu sevdiğine inandım Züleyha.
Buraya sadece Demir'i sevdiğini söylemek için gelmedin herhalde. Şimdi senin başka söyleyeceklerin de vardır. Değil mi Züleyha? Söyle, çekinme. Kocam ve çocuğumla biz çok mesuduz de. Bırak bizim peşimizi de. Git buralardan de. Demir bunları söylemen için göndermedim seni buraya. Yoksa sadece sen mi konuşmak istedin benimle? Bir de ben konuşayım, belki o zaman yakamızı bırakır mı dedim. Öyle mi oldu? Kocanı öldürmemden mi korkuyorsun? Merak etme. Demir'in canını bin kere alsam da içim soğumaz. Ama o üstüme gelmedikçe onun kılına zarar vermeyeceğim. Merak etme. Çocuğunu yetim bırakmayacağım Züleyha. Huzurunuzu bozmayacağım. Şu andan itibaren hayatından çıktım Züleyha. Senin Yılmaz'ın bu sefer gerçekten öldü.
Bir zamanlar benim sevgilimdin. Yanımdayken bile hasretimdin. Şimdi başka bir aşk buldun. Mutluluk senin olsun. Dertler benim, çile benim. Hayat senin, senin olsun. Ben daha